Merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Bugün Acarlar Şirketler Topluluğu olarak böyle canı gönülden istediğimiz bir e, sergi yapıyoruz. Furkan Payas ve Şafak Yükseler'in sergisi. E, Şafak kadın konusunu işliyor. Kadınların ayakta durabilmesi, renginin dışarıya çıkabilmesi, oturduğu alanların güçlü olması gibi e, günümüzün ve belki tarihten gelen günümüze kadar kadın problemini farklı şekilde işliyor. Ee, Furkan da kuşaklar arası çatışmayla ilgili eserler yaptı. Babaannesinin kulaklıklı hali var. Çok sempatik, sevimli bir şekilde böyle bir konuyu dışa vurmuş. İkisi de gerçekten çok nitelikli ve kaliteli insanlar ve sanatçılar. Onlara çok inanıyorum. Ee, Şafak'la bizim yolumuz şöyle kesişti. Aslında bir Anadolu sanatçı, bir Anadolu insanı Şafak Yükseler. Ben araştırma yaparken Kitap Okuma Parkı diye bir park yapıyorduk. Acarlar Şirketler Topluluğu olarak. Oraya bir heykel yapmak istedik ve Anadolu'lu bir sanatçı yapsın, o faydalansın diye düşündük ve Şafak'ı buldum. Tesadüf, kader. O karşıma çıktı. Beraber o heykeli yaptık. Daha sonra onun iki heykelini kendim almak istedim görünce e, emeğini, düşüncelerini, kendi insan kalitesini ve bugün bir aradayız. İnşallah o eserlerini e, insanlar görecek, beğeneceklerini düşünüyorum. Ben gerçekten manevi olarak bugün çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Ee, ilk olarak e, Funda Hanım'la tanışmamızdan bahsedeyim. Ee, ilk önce e, Funda Hanım bana e, kendi iletişim danışmanı vesilesiyle ulaştı e, ve eserimi satın almıştı. Sonra güzel bir birlikteliğimiz oldu sanat manasında.
Daha sonra sık sık desteklerini iletti, genç sanatçılara olan desteğini sürekli bahsetti. Daha sonra Acarkent'te birkaç projemiz oldu, onları gerçekleştirdik. Sonrasında yine ortak görüş olarak burada bir sergi projemiz oldu. Bununla başladık. Teşekkür ediyoruz kendisine bu vesileyle. Doku Medikal var ayrıca bize desteklerini ileten Melda Hanım. Melda Hanım'la da yine Art T V vesilesiyle tanışmıştık. Ee, teşekkür ediyoruz ona da, sürekli destek oldu bizlere. Öncelikle eserlerimde e, kadın temasını işliyorum. Ee, aslında e, başlangıcı e, metropol insanlarının e, işte standartlaşması, standartlarından e, çıkamaması, işte iş hayatı, yorgunluk vesaire bunun gibi e, koşuşturmayla geçen bir süreçlerin verdiği rahatsızlıklar ve insanların hep aynı şekilde bürünmesiydi. Yani metropol derken sadece İstanbul değil, Ankara, İzmir, bütün genelde Türkiye'de böyle bir koşuşturma son dönemde dikkatimi çekiyordu. Bununla ilgili çalıştım. Daha sonra bunlara yavaş yavaş işte natürellik, doğanın verdiği etkiler, işte doğadan gelen formlar eklendi. Bu şekilde eserlerimi gerçekleştirdim. Kadın temasının başta olmasının da sebebi annelik duygularını çok tadına varmamdı. Çocukluğum boyunca annemle aram çok iyiydi. Kadını sevginin bir işareti olarak görüyorum. Bu manada eserlerimde de onların hani kendi dengeleri olduğuna, onların kendi dengelerinden ödün vermediğinde ne kadar başarılı olduklarına, ne kadar dikkat çekebildiklerine yer vermeye çalıştım.
Buradan Funda Acar'a teşekkür etmek istiyorum. Doku Medikal Melda Hanım'a, Melda Aydın'a, Ahmet Şahin Bey'e, Portakal Çiçeği Sanat Kolonisi kurucusu. De, destek oldular bizlere. Ve böyle bir şeye başladık, sergi oluşturduk. Biz Anadolu'da yaşıyoruz yani İstanbul'a dönem dönem geliyoruz. Kadın figürü üzerinden anlatımlarda bulunduk. Benim çalışmalarımda da kadın, Anadolu kadınını anlatıyor. Çalışmalarımda teknolojinin getirdiği kolaylıkları ve zorlukları anlattım. Bunları yaparken Anadolu motifi kullandım. Anadolu kadını temsil eden babaanne figürü kullandım. Ve eski Yunan heykellerinden Merkür tanrısını kullandım. Mesela Merkür haber tanrısı ama kilo almış artık. Cebinde iPhone'u var. Cincire biniyor. Donut hastası olmuş.
E, kot pantolonuyla, işte lumberjack ayakkabısıyla e, insanımızın günümüzdeki durumunu şey yapıyor, anlatıyor. E, işte biz bütün haberleri artık Instagram'dan, sosyal medyadan falan alıyoruz. Anadolu kadını e, babaanne figüründe ise e, teknolojinin getirdiği kolaylıkları ve zorlukları anlattım. E, işte kolunda Apple Watch saati var, kalp ritmini temsil ediyor. Ka- kalp ritmine bakıyor. Kulak, kulaklıkta müzik dinliyor. Teknolojinin getirdikleri arasında kalbinden gelen sesleri rahatlıkla duyabiliyor mu insanoğlu? Bunları anlatıyor.